Özlem neden <laughs> neden bu kadar poğaça alır bir insan?
Altı kişi izledim.
Ha, kendi tığ gibi.
Onar tane var.
Kendi tığ gibi.
Altı kişi on tane var hocam.
Evet, tamam.
Yeter zaten diye aldım. Hani fazladan dört olmuş oluyor.
Hello everyone. Today we are teaching you guys how to make a poster for a theater play.
Bütün reytingi düşürdün. Şimdi yükseldi reyting.
Evet, o toka yeterli bence.
Geliyorlar. dört, üç, iki, bir.
Hadi bak gör. Şans da benden yana.
Can, bekleyeyim. Sesimi çıkarmam sen diyene kadar.
Olmaz, yakalanırız.
Beş yıldır evliyim.
Kaldık.
Allah'ım, yağmurlar kesildi. Şükürler olsun ya Rabbim. Dayı maramiro, dayı maramiro.
Tam çekeceğim ara güneş gitti. Babamdan gelme bir yetenek bu.
Bekle şimdi.
Anlatabiliyor muyum? Bu benim
Şimdi arkadaşlar Hayat dedi ki, ne dedi az önce?
suyu dedim, sen içerek ayırt edebilirsin, bir zahmet et. Ben dedim kokusundan ayırt ederim.
Heh. Şimdi videoya başlamadan önce de dedi. Ama tek filli olan bardakta ne suyu var?
İçme.
Doğru. Çok filli olan multi elefantlı bardakta ise çeşme suyu, Muğla menteşe suyu vardı.
<laughs> Multi.
Ve doğruydu.
Kokudan anladım. Kokuyor bana su.
Oğlum nasıl ya? Hiçbir fark edemiyorum.
Var ama işte.
Kendinize iyi bakın.
Bu burun hassas bir findik. Fındık. Çek burnumu.
Dur. Ha.
Pro profilden al.
Ha.
Allah bu burnu niye büyük geldi <laughs> zannediyorsun?
Ha.
Şaka, benim burnum ideal. Bak. Bak bak bak. Yeteneklerime bak. Burnundasın değil mi?
Sen de mi geldin?
Meydanı size bırakacağımı mı sandınız?
Şimdi görürsün sen.
Anladım işte yani.
Yamuk lambader.
M'deki kuliste ayaklarımızı elimizi ısırıyor olacağız yani.
Biz şimdiden başladık hocam tırnakları yemeye.
İnanılmaz bir süreç başlıyor.
Evet hocam.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim de kalp atışım değişmeye başladı. Doğu Ekspresi'ne geri döndüm. Yani bu duygu, bu duygu iyi mi kötü mü onu bilmiyorum ama gerçekten kalbim ağzımda yani.
Bambaşka bir seviye.
Çok da küçültmüyorum ya, un ufak olmasın değil mi?
Evet ama bence ortadan ikiye böldükten yeter yani.
Şudur mu?
Yes. Zaten kendi küç küçülecek yani.
Burası yazsın. Aynen. Budur.
Neredeyiz? Kitchen.
Kitchen. If you know, you know. Okeyiz.
Evet.
Budur ya, bak bak bak. Nusret gel.
Hiç dokunmadan yapıyor. Muhteşem bir yetenek.
Yani görüyorsun.
Muhteşem.
Hem daha hijyenik olduğunu <laughs> inanıyorum ben bunlarla. Yalanları sıkıp duruyorum her türlü her yerlerde. Budur yani. Üç yapıyorum benim gibi düşün.
Geri gelecekmiş.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Sen çıkmıştın.
Zengin midir acaba?
Yalnız kaldığımda.
Aa, bende de yok senin o kısa.
Anne sen beni sevmiyor musun mu diyordun sanki.
Anne, gerçekten sahildeki kumlar insanların ayaklarını yakıyor mu? Peki unicornlar da var mı anne? Poniler.
Senin derdin bu mu Marta? Kadınları.
Evet, bu bıktım usandım artık.
<laughs>
Bir poninin üstüne binip gezemeyeceksen böyle dünyayı.
Kızım düşün, İngiltere'de bir köydeyiz. Türkiye'de yaşayanlar da var. Haline şükret ma.
<laughs>
Otelimiz var. <laughs>
Ne istiyorsun?
Ama cidden öyle değil mi? <laughs> Derdim.
Bu Avrupa'dan falan ya. Ya burjuva işi dertler ya.
Kızım al şey.
Sefiller gelsin, Türkiye gencini görsün, o sefilleri, o yanlışlığı Albert Camus bir daha yazsın.
Ben bu oyunu bozarım aga.
Yazsın.
Sefillik budur.
Sefillik budur.
Budur.
Elini tavuğa değdirememektir. <laughs>
Aynen öyle. Burada antrikot da yapıyor olabilirdik bak.
E paylaşacaksın Yusuf değil mi?
E, herhalde.
Görüşürüz arkadaşlar. E, karı yemeği yapsın, geri şey yaparım.
Neredesin?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan?
doksan altı, doksan altı, doksan altı, doksan altı, doksan altı, doksan altı.
Yanlış yerde indim otobüsten.
Gel.
Bir ilk müzikle bakalım.
Müzikle bir elli üç geldi.
Tamam bir dakika bunu.
Oğlum başardı anne.
Bir de ilk müzikle bakalım.
Çok iyi ya.
Hocam bir de ilkiyle deniyorum.
bir elli üç bir elli üç.
Çok zor şeyler çektim.
Tüyler
Ya bu daha iyi, bu daha
Oha.
Bu daha iyi.
iyi.
Ya yapılır yapılır.
Hayır, bunu biz kendimiz yaptık öyle.
Nasıl?
Olmaz, o videoya ait bir şey.
Ya siyah olsun.
Ee, şunu söyleyin bana, müziğin saniyesi güzel bir yerde bitiyor mu?
Hocam.
Hocam hiçbir öğrenci bu saatte uyumaz.
Aynen. Tam tersi, sabah okulda oluyor.
Dört. Sizi kapatıyorum. Aa, size bir de selamla ilgili
Bir dakika çek.
Masajını okey hadi.
Nakit nakit öyle bir şey şey.
Ya ben şimdi kızların karına çıkacağı bir şey.
Yani ben gidemiyorum bir yere malum.
Evet, yok yarın akşam yine bu evde.
Büyük ihtimalle.
Hı.
Tüm hizmetler Vedat'tan. Hizmetler Vedat'tan. Ha?
Sıla beş yüz cep banka.
beş yüz olmaz bir.
Ya ben öyle s***
Vedat, bin at, yarın bütün işleri yapayım.
Hı hı.
O.
Oğlum bin beş yüzde millet inşaatta çalışıyor bütün gün amına koyayım.
Bin iyi bir şeydi bu arada.
Hayır ya, inşaatçıların günlüğü üç bin beş yüz.
Bin iyiydi.
Bunlar tamam oğlum. Onun kim kolum? Koluma kramp girdi.
<laughs> Şimdi bağları kopar hemen.
Hayır, Baran kazansın Allah'ım. Şimdi Vedat kazanacak.
Baran, Baran, Baran.
Bilekte Vedat alacak gibi geldi de bilemedim.
Baran kendine gel.
Hadi Baran.
<laughs> Baran patlayacak.
Hadi Baran.
Yok moruk, adamın bilek devrilmiyor.
Oh be.
Oğlum senin bilek ne?
O ne ceza
Vallahi ben kazandım.
Gel hadi gel.
Ben kazandım. Kazandım. Oyna.
Sonra ben takabilir miyim?
Vedat'ı takmak lazım, oynama.
Vedat.
Vedat kazandım. İkinizi de yendim.
Ben ye... Bence hakkımdı yani.
Mememe bir şey takılacak ha. Vakit yok ya.
Para takıyorsa diye şimdi hemen. Oyna!
Oo, maşallah.
Hadi hadi vallahi ben kazandım. Kazandım ama.
Tamam oğlum, o sonuncu oldu, yaptı adam, daha ne yapsın ama.
Şaka yapıyorsun. Şik şek şok oldum şu an.
Girge, oryantele gir geleceğim.
Kanka sizde olmadığı için yapamıyorsun.
Yap bakayım, yap.
Oluyor.
Hay maşallah.
Bu arada Baran daha kıvrak. Ya biraz melodiyle uyumlu gidin.
Ritim kulağı da yok.
Kulak da yok ama. Bizim köyün inağı gibi zıngır zıngır ediyor. Ritim yok.
Bak Sıla.
Yok, bizi zarara sokmuş değilsiniz beyefendi.
Kararsızlığım
Kararsızlığımız... Kararsızlığınıza sizin adınıza üzüldüm. Şahsım adına bir üzüntüm yok açıkçası.
Beni dert etmeyin lütfen. Benim için mühim olan birbirimizi anlamış olmamız ve buradan kötü bir intiba bırakmadan ayrılmak. Bu evi asla unutmayacağım, sözüme inanın. Umarım günü geldiğinde kapınızı yeniden çaldığımda karşınızda bu halimden daha iyi bulursunuz beni. Hanımefendi, benim size... Affedersiniz, yol çok yormuş beni.
Evet, geldiğimden beri ilk defa dışarı çıktım Özlem. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, ben senin adına üzülmüş değilim. Kendi adına <laughs> diyorum. Yok olmadı. Onu bile yanlış söyledim. Senin adına çok sevindim hayatım.
Değil mi?
Çünkü yazıktı, günahtı. Seni sen dışarı hiç çıkama diye bir yere tıkmıştık yani.
Neyse. Artık çıktım evden en azından. Otobüste de ezber yaptım. Ama tüfetimi de göstermek istiyorum da.
Evet, güzel oldu.
Hiçbir şey beceremem ama hayat yani. Hiçbir şey beceremem. Şimdi anlatabilirim. Özlem'in, Özlem iş kadını olmak üzere iş var.
Hayat Hanım, ne hissediyorsunuz?
Hissetmiyorum. Don, duygularım dondu. Panik içerisindeyim.
Hmm.
Gerginim. Ama bu heyecan da olabilir. Duygularımı da pek tanıyamadığım için ben. Çünkü ben böyle biriyim. Heyecanlı gerginlik hallerdeyim. Bu kadar.
Anlıyorum. Baran Bey.
Merhaba, ismim Baran. Kamera tutulmasını bana çok seviyorum. Mesela bir insan beni prive hesabına attığında çok mutlu oluyor. Yakın arkadaşlarından yani story falan attığında çok mutlu oluyor.
Oyunla ilgili konuşuyoruz.
Oyunla ilgili ise iyi, güzel, anı olarak kaldı. İşin şey garibim, ee, saçma gelebilir biliyorum ama hani Tanrı rolünde olmak benim çok hoşuma gidiyor. Hiçbir alakası yok. Hani rolüm kısa falan filan hiç umurumda dışı. Tanrı sıfatıyla çıkacağım ya sahneye. Çok mutlu ediyor beni. Kendinize iyi bakın.
Sıla Hanım.
Ben oyun hakkında mı konuşayım kendim
İstediğin her şey hakkında.
Öncelikle sesim kısık. Ve oyuna iki üç gün falan var. Umarım düzelir. Gülmekten kısıkmış. Ee, oyunda çok salak bir karakter oynadığım için çok mutsuzum. Ama mutsuzum çünkü ben olsam ben de aynı şey yapardım. Ama yanında gıcık oluyorum o kadına. Sonra sonunda sinir krizi geçirebileceğimi sanmıyorum ama geçirmek zorundayım. Yani sanmıyorum ama yapacağım. Mecburum çünkü. Yoksa başka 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 bir şey yok.
Tamam. Evet, e, Özlem Hanım, sizdeyiz. Ee, ben öncelikle oyunla alakalı konuşmak istiyorum. Ruhum yaşlandı. Bu sene de yaşlı oynadığım için mutsuzum ama çaktırmamaya çalışıyorum çünkü bu işi çok iyi yapıyorum. Ee, ikinci olarak da ezberim var ama bazen gidiyor. Aynı şeyi iki, iki aynı şeyi aynı anda yapamadığımı öğrendim. Ee, uzun zamandır bilmiyordum. Çok Yani boykot boykot bilmiyorum ama tadı çok iyi. Ne yapalım arkadaşlar, geldik biz de buralara. Öyle işte. Bir de şimdi ambulans var, moralim bozuldu, eski mesleği falan yani. Anılar evet böyle. Evet bu kadar.
Arada sırada aklıma geliyor. Oyun oynanıyor, beni öldürüyor.
Ne enerji varmış sende ya.
Ben daha yirmi bir yaşındayım çünkü.
Tamam ölüyorsun, tamam mı? Ben saçımı süpürge deyip bunları
Hadi bana enerjini kanıtla kadın.
Enerjini kanıtla kadın. Az önce öldü gitti.
Hayda.
New York City. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın.